Selam boğa arkadaşlar, ben Şengül, Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Aralık ayında sevgili boğa arkadaşlarımın aşk hayatı, iş hayatı, sağlık durumu, enerjiniz nasıl geçecek, sizleri neler bekliyor? Kahve falı bakacağım, tarot bakacağım, melek kartı bakacağım derken şöyle karşınızdan çekip gideceğim sevgili boğa burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım, burcu özel yorum. En net açılım kişiye özel açılımdır. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili boğa burçları videomun altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Tarot, kahve falı, çay falı sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Kafanızdaki sorulardan, soru işaretlerinden, gelecekle alakalı merak ettiklerinizden kurtulmak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili boğa arkadaşlarım. Şimdi başlayalım bakalım. Aralık ayında sevgili boğaları neler bekliyormuş? Şöyle bir bakalım. Evet, boğa burçları, boğa burçları. Evet, sizde geçmişin sıkıntılarını bugünlere taşımışsınız sevgili arkadaşlarım ve 3 boyutlu nazarınız var. 3 tane nazar birikmiş sizde. Nazar var üstünüzde. Büyünüz de var geçmişten bugüne. Kara büyü var üstünüzde. İkisini birden taşıdığınız için sizde de negatif elektriğe yol açıyor. Üstünüzde ağırlığa yol açıyor. Dolayısıyla ne oluyor burada? İşlerinizin ters gitmesine sebebiyet veriyor. Kendinizi bedenen, ruhen, kalben pek iyi hissetmiyorsunuz. Bunlar bir araya geldiğinde, çarpıştığında kendinizi çok fazla iyi hissetmiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Üstünüzdeki nazarı bir atın, bir atın. Yollarınız, 4 tane yolunuz var. 4'ü de tertemiz çıkmış. Aşk hayatı olabilir, iş hayatı olabilir. Bakın yollarınız ne kadar temiz çıkmış. İş görüşmeleri olabilir sevgili arkadaşlarım, toplantılar olabilir. Düğün davetleri olabilir, davetler olabilir, olur da olur. Gideceksiniz, geleceksiniz, yurt dışı seyahatleriniz çıkmış, gidişler, gelişler tertemiz çıkmış veya beklediğiniz misafirler gelebilir, uzaktan misafirler gelebilir, tertemiz geliyorlar sevgili boğa burçları. Adında L harfi olanlar ters düz olmuşsunuz sıkıntılardan, bazı sıkıntılardan dolayı tepe taklak olmuş bir vaziyettesiniz. R harfi, A harfi olanlar da aynı şekliyle iç dünyanızda sıkıntılar var ama birazcık sabretmeniz lazım. Yeni yıl 2021 yılı sizlere iyi gelecek sevgili arkadaşlar. 2020 yılının sıkıntısını 2020 yılında bırakacaksınız. En azından enerjiniz iyi olacak. Değişimlere doğru gideceksiniz. Aylık bütçeniz güzel görülüyor Aralık ayı içerisinde. Ayağınızı yorgana göre uzattığınız takdirde sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Biraz bir mücadele durumu var. Biraz soğuk rüzgarlar estirebilirsiniz.
Küs olduğunuz kişilere karşı veya ortaklarınıza karşı yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evliler %50 %50 çıkmış bir vaziyettesiniz. %50'niz biraz sıkıntılı çıkmış. %50'si iyi bir şekilde bir şeyleri iç dünyasında bastırmaya çalışmış evli olan boğa burçları. Sabra vermişsiniz olayı. Diplerden bayağı bir tertemiz bir balığınız var. Şans oyunlarını oynayın derim sevgili arkadaşlarım. Beklemediğiniz yerden sizlere bir miras da kalabilir veya kredi çekebilirsiniz. Gayrimenkul alabilirsiniz. Böyle bir güzellik çıkmış sevgili arkadaşlarım. Sıkıntılarınız çember haline almış bir vaziyette. O çemberi kırın, çemberin içinden çıkın. Dünya kadar mutluluk istiyorsunuz. Bir yerde rekabete, hırsa bürünmüş bir vaziyetiniz var. Bir şeylerden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Bunları aşacaksınız. Aralık ayını geçirmeniz lazım. Şu 2020 yılını bir geride bırakın sevgili boğalar. Ardından sizlerde de değişimler var ve bazı şeyler de gizemde kalmış. Dilek kabulünüz de var. Yani %5 kişinin bir dilek kabulü var. Azınlık ama belki o kişi sizsinizdir. Bir dilek tutmuşsunuz geçmişte. Tuttuğunuz dilek kabul olmuş. Güzel haberler alacaksınız. Beklentileriniz karşılanıyor. Güzel, güzel, her şey güzel. Bekleyenler var. Uzakta belki sevdiğiniz kişiler olabilir. Temiz çıkmış ama sevdiğiniz insanlar gelecekler sevgili arkadaşlarım. Güzel bir barışınız var. Güzel düğünleriniz çıkmış, kutlamalar çıkmış. Güzel her şey, enerji yerinde, mutluluk size doğru gelecek inşallah şu üç boyutlu nazarı üstünüzden attığınız takdirde. Onun dışında canlılık var, sürprizli gelecek planlayan sevgili boğa burçları var. Biraz da cazibe altında kalmışsınız. Geçmişten bugüne istediğiniz bazı şeyleri elde edememiş olan sevgili boğa burçları var. Yeni yıl sizlere iyi gelecek sevgili boğalar. Sağlığınıza bakıldığında biraz koronavirüsü sizde gel gitli çıkmış sevgili arkadaşlar. Biraz dikkatli olun, çevrenizden gelip geçiyor ve bazı boğa burçları da ev hapsi almışlar koronadan dolayı. Yırtacaksınız, atacaksınız, o vaziyeti de atlatacaksınız. Onun dışında pek çok kötü bir şey görülmüyor. İçinizde biraz sıkıntılar var sizin. Yenilenmeye ihtiyacınız var. Yenilendiğiniz takdirde tüm sıkıntıları, endişeleri atacaksınız. Kafanızdaki soru işaretleri gidecek sevgili boğalar. Bakayım tabağımız ne gösterecek sizin için. Şöyle bir bakalım. Evet, içsel sıkıntıları atmak üzeresiniz. Bakın, içsel sıkıntılar yukarıdan atılmış durumda. Aşağıya doğru biraz engeller var gibi. Aile içi bunalımlarınız gidecek sevgili boğalar. Aile içi darlık, bunalım, sıkıntı, anlaşmazlıklar, mahkemeleriniz var ise mahkemelerle alakalı güzel haberler alabilirsiniz.
Üstünüzdeki kara bulutlar, sis perdesi aralanmak üzere. Murat ağaçlarınız tekrar yüzünü göstermeye başlamış. Yavaş yavaş aydınlanmaya çalışıyor. Yani 1,5 diyelim. 3 parçadan 1,5'u yarı yarıya gibi, hemen hemen yarı yarıya gibi biraz böyle bir aile içi veya içsel olarak ruhen, bedenen, kalben bir miktar bir mutluluk, bir sevinç, bir sürpriz, bir canlılık size doğru geliyor. Bazı boğa burçları etki altında kalmışlar. Biraz bazıları acı çekme durumları var. Eski ex partnerlerini düşünüyorlar. Merak etmeyin. Çoğunuzda barış çıkmış sevgili arkadaşlarım. Adında L harfi, A harfi, E harfi, Y harfi olanlar tamamen sıkıntılarınızı en geç 5 hafta içerisinde atacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ondan sonrasında size de doğru güzellikler gelmeye başlayacaklar. Adında M harfi olanlar, siz İ harfi olanlar zaten rahat bir vaziyeti almış durumdasınız. Çok da güzel haberler alacaksınız. Temiz, tertemiz haberler alacaksınız. Kafanızdaki, kalbinizdeki, ruhunuzdaki sis perdesini aralayın. Karamsarlığı bırakın. Kısmetlisiniz. Kısmetiniz de var. Sevgili arkadaşlar, bekarlarınıza da bolca kısmetler görülüyor. Sevgili boğalar, evet bakalım tarotumuz ne söyleyecek sizin için iş hayatı. Evet sevgili boğalar, biraz iş hayatınızda yalanlarla karşılaşabilirsiniz veya iş başvurusu yaptığınızda iş başvurusundan size ters haberler gelebilir sevgili arkadaşlarım. %50 %50 veriyor. Hem başarılar var hem de bir anda ani kararlar alma durumlarınız var. Aldığınız karar sizi nereye getiriyor? Bir şekilde birazcık hafif çaplı krizli olabilir, sıkıntılı olabilir. Ortak nokta anlaşabileceğiniz kişi ya da kişileri arayabilirsiniz. Sevgili boğalar, iş hayatınız birazcık %50 sıkıntı veriyor. Aşk hayatınıza gelince iyi niyet var, doyum var, mücadele var sevgili arkadaşlarım. Seçim güçlüğü de yapabilirsiniz. Kötü alışkanlıklarınızdan da vazgeçmek isteyebilirsiniz. Sevgili boğalar, aşk hayatınızla alakalı kırıcı mısınız, yıkıcı mısınız? Bunları bırakabilirsiniz. Daha iyi, daha uysal olmaya çalışabilirsiniz partnerlerinizle. Daha böyle bir sabırla bir şeyleri örtbas ederek geçmişe örtü çekmek isteyebilirsiniz. Sevgili boğalar, sağlık durumunuza bakınca sağlık durumunda evet bir verimsizlik durumunuz var ve zafer yapacaksınız. Bir şeyleri atlatacaksınız, ardından güç geliyor. Sağlığınızla alakalı güç yapacaksınız sevgili boğalar. Aylık bütçeniz de iyi. Ayağınızı yorgana göre uzattığınız takdirde bereket geliyor diyor melekler. Evet, boğa burçlarına bereket geliyormuş. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor melekler.
Tüm boğa burçlarına, evet sevgili arkadaşlarım, bunlar genel yorum. Genel yorum herkes de uymayabilir. En net açılım kişiye özel açılımdır sevgili arkadaşlarım. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kahve falı, tarot, çay falı, hangisini isterseniz sevgili arkadaşlarım, kafanızdaki sorulardan kurtulabilirsiniz. İçinizde dert yapan sıkıntılardan kurtulabilirsiniz. Gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Benden özel açılım isteyen sevgili boğa burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz sevgili boğalar. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.